Gıda teröristleri yemeğin olmazsa olmazı salçaya da el attı. Bakın ev yapımı ve doğal diye satılan bazı salçaların içinde neler var?
Gıda boyaları kullanıyorlar. Yani bunun ötesi berisi yok. Rengini biraz daha koyulaştırmaya, biraz daha açmaya çalışıyorlar.
Yazık, insanlara yazık ya. Sağlığımızla oynamasınlar.
İşte gıda sahtekarlarının yeni oyunu bu. Boyalı ve tuz küpü salça. Merdiven altında hiç olmadık şartlarda üretiyorlar. İddialar korkunç. Göz göre göre vatandaşı zehirliyorlar.
Tuz oranı sıfırdır burada. Tuz yoktur salçada normal şartlarda.
Diğerlerine.
Diğerlerinde tuz var işte. Bu oran %20'ye %30'a çıkıyor.
Tereyağdan, baldan, kaşardan, peynirden, sucuktan sonra gıdada alarmın adı domates salçası. Vatandaşın haberi yok ama yemeğe lezzet katmak isterken her kaşıkta hastalığa kapı açıyorlar.
Yanlış salça dediğimiz tüketicinin kullanmaması gereken salçanın içerisine çok ciddi miktarda tuz ve gıda katkı boyası koyuyorlar.
Yöntemleri bu. Az domatesten çok salça üretmek. Bir yanda hiç olmaması gereken tuz, diğer yanda kansere kadar götüren gıda boyası kullanıyorlar. Sonra da el altından doğal diye, ev yapımı diye vatandaşa satıyorlar.
Çürük domates.
Çürük domates.
İçine de gıda boyası.
Gıda boyası, başka ne katıyorlar?
Bol bol da tuz.
Tuz.
Yemeğin tadını kaçıran bu lezzetsiz oyunu Türkiye Yemek Sanayicileri Dernekleri Federasyonu ortaya çıkardı.
Gördüğünüz gibi.
Gerçeğini anlamanın yolunu da işte böyle gösterdi.
Bir kere her şeyden önce renkle bakıyorsunuz. Rengin kırmızılığı ve düzenli olması. İkincisi kokluyorsunuz. Üçüncüsü tadıyorsunuz. Dördüncüsü eğer gerekiyorsa elinizle de bunun kıvamını ölçüyorsunuz.
Salça önemli. Özellikle bizim kültürümüzde salçasız yemek neredeyse yok. Bir de küçük çocuklar var salçalı ekmeğe bayılan. Onların sağlığı için de bu salçaların gerçekten sağlık koşullarına uygun olup olmadığının kontrol edilmesi çok çok önemli. Bu arkadaki küçük